Bugün Andy yiyecekleri ısırıyor olacak ve Ted yalamak zorunda. Emma oturup kahramanları izleyerek mutlu olacak. Kapağın altında ne tür bir lezzetli yemeğin sizin beklediğini öğrenmeye hazır mısınız? Hayır. Yine de öğrenmemiz gerekiyor. Ne korkunç. Hastane yemeğine benziyor. Hayır ama size önemli değil. Bu yüzden yemek gerekecek. Gerçekten bu kadar iğrenç mi? Hayatımda daha kötü bir şey yalamadım. Şimdi Andy'nin sırası. Muhtemelen çoktan acıkmıştır. Yemek ister misin Andy? Bu yemeği değil. Ama bana kim soruyor ki? Yine de mecburum. En azından Ted'in düştüğü o pisliği yemem. Başka bir şeyler yiyelim. Biliyor musunuz? Bu fena değil. Tadı hoşuma gitti. Daha kötü olacağını düşünmüştüm. Bu ne? Tırnak nereden çıktı? Kirlettin beni. Neden böyle bir şey yaptın? Tırnağımı buldun. Teşekkürler. Ben de her yeri aradım. Şimdi tırnağım yerinde. Tırnak olduğu şeyi yemeyeceğim. Bu fazla artık. Iy, çiğ et nasıl yeriz? Kahretsin, onu yalamak zorunda kalacağım.
No!
Isırmak değil ama. Bu daha da kötü. Ve oturup dinlenebilecek kişi benim. Tamam, önce ben. Umarım bu et çok iğrenç değil. Aksi takdirde kusacağım. Bunun için hazırlıklı olmamız gerekiyor. Beklemekten bıktım artık. Sana yardım edeyim. İğrenç bir şey. Kim çiğ et yiyor ki?
Oh my God.
Tadı çiğ ete benziyor. Böyle bir işkenceden sonra dişlerinizi fırçalamanız gerekir. İyice temizleyin. Görevimi bitirdiğimden sonra şimdi Bella'nın sırası. Afiyet olsun.
Oh no!
Madem bu kadar iğrenç, onu yiyemem. Ama zorunda kalmayacağım bile. Harika bir fikrim var. Çiğ et yemeyeceğim. Onu kızarmış ete dönüştüreceğim. Çok daha havalı olacak. Tuz, karabiber.
Ve ancak o zaman ateş yakmamız gerekiyor. İki tane ateş olması çok güzel.
Oh my God.
Ama şimdi lezzetli olacak. Önemli olan hepimizi yakma şimdi burada. Korkmayın. Alev sadece ete yeter. Bak şu anda önümde ne kadar lezzetli bir biftek var. Neyin eksik olduğunu biliyor musun? Sos. Biftek tadı çok lezzetli. Ama biraz ketçap eklediğimde çok daha iyi olacak. Artık daha havalı görünüyor. Gerçi bir şey söylemedim. Bu tam olarak ketçap değil, bu Tabasco. Çok teşekkürler.
All right, all right, all right.
Çok naziksin. Şimdi bana afiyet olsun. Hmm. Sanırım bir şeyler ters gitti. Bir çeşit acı. Bana yardım edin, yanıyorum. Süper. Gerçek bir ateş şovunun zamanı geldi. Harika. Yine ateş. Kazara yakılmak istemiyorum. Bu korkunçtu. Zavallı bifteğim. Çok iştah açıcıydı. İştah açıcıydı ama şimdi kül oldu. Bu sefer sizin neyin beklediğini öğrenmeye hazır mısınız? Ve bu tebeşir olacak. Tabelaları kaldırın. Yaşasın, tebeşir yemeyeceğim. Benim de onu ısırmam gerekecek. Ben de şanssızım. Tebeşiri almak zorunda kalacağım. Bu da pek hoş değil. Ve görünüşe göre başlamalıyım. Şuna bakın. Bu tebeşirin ne kadar büyük olduğuna bakın Bayan Green. Bakın, bütün bunları sadece tebeşir sayesinde anladım. Hepsini. Vay canına, Ted ne kadar zeki. Zeki mi? Evet, tam bir saçmalık yazdı. Bu matematik değil, saçmalık. Bu saçmalık senin tebeşir yalamadan kurtaramaz. Yalıyorsun, yala. Kahretsin, gerçekten kurtaracaklar umuyordum. Ay, korkunç. Hiç tebeşir denemedim ve bir daha asla denemeyeceğim. Of, umarım kusmam. Eh, iğrenç. Ama bir tadı yok. Ama nedense çok iğrenç. Ama şimdi dişlerine bak. Vay canına, bu gerçek. Dişlerin gerçekten havalı. Gerçekten mi? O, üzgünüm, bunu bilerek yapmadım. Şimdi dişlerim bu kadar güzel olduğuna göre Instagram için birkaç selfie çekmem gerekiyor. Herkes ne kadar güzel olduğumu görsün.
Aa, ne korkunç. Kızlar sakin olun. Panik yapmayalım. Tabelaları kaldıralım.
Stop!
Hadi.
Okay.
Kaldırdım. Açıkça daha iyi olmadı. Bu pisliği yalamak zorunda kalacağım. Hayır, onu ısırmak istemiyorum. Hamam böceği yemeyeceğim. Yapacaksın. Ben de sonra onu yalayacağım. Hayır, önce sen yala. Ben vazgeçiyorum.
Hmm.
Sizden bıktım. Kımıldamayın. Kavga etmeyi ve birbirinize bağırmayı bırakın. Kurallara göre yalıyor olan başlar.
Oh my God.
Umarım başarabilirim. Yine de ben bir korkak değilim. Iy, iğrençsin. Aynen öyle. Tam bir pislik. Bu korkunç bir şey. Bu pisliği kendi ellerimle dokunmayacağım. Eldivenlere ihtiyacım olacak. Tamam, şimdi yiyebilirim. Vay canına, bravo, aferin sana. Biliyorum, teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Aa, Bella, kafanın üstünde. Kafanda bir hamam böceği var. Benim mi? Hamam böceği mi? Onlardan korkuyorum. Hile yaptım Wendy. Onu yemedin. Hiçbir şey bilmiyorum. Bu sefer yapılacak ilk şey tabelaları kaldırmak. Harika. Şimdi kapının altında bizi neyin beklediğini görelim. Bu da ne böyle? Spatulayı bilmiyor musunuz? Ama yemek zorunda değilsiniz. Bu spatula ile masanın altından koparacağımız şeyleri yemeniz gerekecek. Bu çiğnenmiş sakızı yalamak ve çiğnemek zorunda kalacaksınız. Andy başlıyor. Neden ben? Bu hiç adil değil. Ama ben cesurum. Bu yüzden başa çıkabilirim. Ey, bana yapıştı of. Ne yapıyorsun? Nasıl yapabildin? Beni affet dostum, ben istemedim. Yemin ederim. Tamam, alınmıyorum. Yine de onu çiğneme zamanı geldi. Şuna bakın, ne kadar acı biber var. Acıdan nefret ediyorum. Hangimizin hangi porsiyonu alacağını öğrenelim. Please. Bibere hiç dokunmak istemem.
Hmm.
Harika. Görünüşe göre mecbur değilim. Şanslı bileti çıkardım. Oh hayır, yapma. Bundan daha kötü bir şey olamazdı. En azından benim bölümüm küçük olacak. Bu zaten mutludu. Hepsi senin için Mary. Keyfine bak. Senin için hiçbir şey için üzülmüyoruz. Ne yapıyorsunuz? Durun. Bunun bizimle alakası yok. Böyle karar verildi. Aslında Emma da bir tane biber aldı. Unutmayın.
Oh no!
Yapmamalıydım Mary. Onu sana seve seve verirdim.
Görünüşe göre işler o kadar da kötü değil. Bu biber çok yenilebilir.
Yummy.
Aa, neden burası bu kadar sıcak oldu? Hemen ısıtıcıyı kapatın ve bana biraz su verin. Oh, yanıyordum. Ve biraz daha iyi oldum. Zavallı şey. Zor zamanlar geçirmemişti. Ben iyiyim. Tekrar nefes alabiliyorum bile. Tamam. Bugün için yeterince biber var. Pekala Mary. Senin zamanın geldi. Sana deniyoruz. Belki ben yemesem mi bu biberi lütfen? Bunun üstesinden gelemeyeceğim. Hayır. Sormayın bile, reddediyorum. Bu kurallara aykırı Mary. Bu numara geçmeyecek. Hadi kendini topla ve ağzını aç. Emma çabuk biberleri ağzına koy. Tutuyorum. İşte böyle. Aferin. Gördün mü? Çok da zor değil. Bırakın beni. Bunu yemeyi istemiyorum. Harika iş çıkardın. Bu kadar dramatik olmamalıydın. Görünüşe göre haklısınız. Bu biber hiç acı değil. Aa, hayır. Karnına bir şey çıkıyor. Yardım edin, yanıyorum. Sakin ol. Kendini toparla ve nefes al. Bu işe yaramıyor. Sadece bana biraz su verin. İstemiyor musunuz? O zaman ben kendi mutfağa gidip alırım. İyi olsam iyi olacak. Hemen biraz buhar çıkarmam gerekiyor. Yoksa havaya uçacağım. Mary yerine dön. Her şeyi düşüreceksin. Yeter artık, dur. Senin koşmandan başım dönüyor. Tamam. Tükendim. Rahatlayabilirsiniz. Sonunda hepsi bitti. Hmm, soslu mısırlı sosisler. Bu ketçap, onu bayılırım. Hadi kartları alalım. Bu lezzetli şeyin kimin alacağını öğrenelim. Süper, büyük bir porsiyon alıyorum. Pekala, ben kırıntıları bile deneyemem. Benim de pek iyi haberlerim yok. Sadece bir tane. Hadi kımıldayın. Tüm corn doglara ihtiyacım var. Al onu Emma. Aa, neredeyse unutuyordum. Birini sana vermeliyim Lily. Teşekkürler Emma, onu hemen yiyeceğim. Zaman ayıracak bir şey yok. Vay canına, ne kadar uzun ama yine de lezzetli. Sadece içinde bir sürü peynir var. Ne kadar iştah açıcı bir şekilde uzanıyor. Harika. Keşke deneyebilseydim. İnanılmaz derecede lezzetli. Hoşuna giderdi. Bak sosisin içinde ne var? Vay canına. Bu gerçek. Hoş bir sürpriz. Bence doldurmayı sadece delirtir insanı. Benimle de paylaşabilirdin Lily. Tamam, corn dog denemek sırası bende. Neden benimle paylaşmıyorsun Emma? Oh hayır, hayal bile etme. O kadar lezzetli ki kimseye bir dilim bile veremem.
Sana söylemiştim. Haklıydın Lily. Bu dünyadaki en iyi yemek. Bu ne işte ama. Bence tüm şeyleri yiyebilir. İltifat için teşekkürler Mary. O yüzden beni rahatsız etme. Belki sonunda bize sopa atmayı bırakır mısın? Aslında bu acıtıyor. Tamam ya, bunu tahammül edemem. Şimdi sana alacaksın. Sabrım patladı. Sana uzun süre bir hatırlayacağım bir corn dog getireceğim.
Hooray! What?
Neredeydin Mary? Şimdi anlayacaksınız. Emma, sana takviye getirdim. Harika, teşekkürler. Sen gerçek bir arkadaşsın. Ay, bu ne? Corn dog'a hiç benzemiyor. Belki de saz olduğu için. Daha hiç bir plan Mary. Ne kadar güzel olduğuna baksana, oynayabiliriz. Sanki ağırlıksız bir bulut gibi. Ne kadar eğlenceli. Hadi çabuk kartları alın. Harika, hızlı. İşte ben yavaşlayacağım. Görünüşe göre Suzy en şanslı olanı. Kabul edip normal hızla yemek yemem gerekecek. Her ne kadar da bu eriştelerin üzerine atlayıp birkaç saniye içinde yemek istemeseydim. Tadı fena değil ama hiç havamda değilim. Surat asmayı bırak Mary. Şansın bana gülmesinde benim bir suçum yok. Bakın ne düşündüm. Erişteleri pide ekmeğine sarabilir ve çok çabuk yiyebilirim.
Hmm.
Biraz burrito'ya benziyor. Hoşuma gitti. Kim şüphe eder ki? Sen her zaman her şeyden şanslısın.
Ooh.
Suzy, tüm yüzün lekelendi. Evet, buna odaklanmayalım. Kate, dur sana yardım edeyim. Teşekkürler Mary. Korkarım bunların hepsini yemek için çok uzun sürecek. Vay canına, ne kadar uzun bir yer işte. Vay canına. Dürüst olmak gerekirse çenem yoruldu. Burada ne yapıyorsun Kate? Aslında başka bir meydan okumamız var. O çok tuhaf.
Ew.
Evet, haklı. Bakmayın bana. Sadece eriştemi bitirmeliyim. Ne? Aslında bizi rahatsız ediyorsun. Bazen dayanılmaz olabiliyor.
What?
Bu eriştenin sonu ne zaman gelecek? Bunun uzun süreceğini biliyordum ama bu kadar uzun süreceğini düşünmemiştim. Bunu nereye götürdüğünü çok ilginç. Bu çöp kutusu. Bu iğrenç. Neden sadece buna inandım ki? Eminim kızlar her şeyi ayarlamıştır. Merhaba Kerry, seni çoktan kaybettik. Bunu asla affetmeyeceğim. Mary, sen istedin bunu. Bu yarışta senin için. İşte bu. Kate, dikkat et. Şimdi alacaksın. Ben korkmuyorum. Bakalım bu sefer burada ne varmış. Bence her şey çok iyi.
Haklısın. Sonunda en yüksek hıza sahibim. Şu ağız sulandıran keklere bakın. Zaten bir dilim aldım. Ne kadar güzel. Dayanamıyorum. Hindistan cevizi kreması benim favorim. Ağzım sulandı şimdiden. Suzy acele et. Biz de keklerimizi çabucak denemek istiyoruz. Belki de beklemeyelim. Haklısın Mary. Şimdi başlayalım. Kafamı kekin içine sokmaya hazırım. Çok iyi Kate. Çok cesurca. Görünüşe göre umurumda değil. Her ne kadar kötü görünse de. Ne olmuş yani? Ama çok ve çok tatlı. Ben ona rahatsız etmeyelim. Bence korkutuyor beni. Tamam bitirdim. Çok çabuk bitirdim. Demek geriye sadece ben kaldım. Hmm, eğlenceyi uzatmaya çalışacağım. Acele etmeden zevk alacağım. Biliyor musunuz bundan hoşlandım bile. Acele etmek istemediğim zamanlar olur. Bunu anlamıyoruz Mary. Üzgünüz. Üzgünüm. Sonuçta bu inanılmaz bir zevk. Hey, pastam nereye kayboldu? Kate ve ben bir parça almaya karar verdik. Evet, sen yemeyeceksin sandık.
Mm-mm.
Bu adil değil. Sonunda yeni bir tur. Orta hızda yemek yemem gerekecek. Ben de hızlı olacağım. İşte yine bir salyangoz gibi sürüneceğim. Bu sefer yemeğimizi beğendiniz mi? Dürüst olmak gerekirse brokoliyi hiç sevmiyorum. Lahana beni üzüyor. Ay, ne kadar iğrenç. Görünüşe göre Suzy sağlıklı yiyecekleri sevmiyor. Onu anlıyorum. Brokoliden nefret ederim.
Okay.
Tamam, bunun lezzetli bir şeymiş gibi davranacağım. Belki kek gibi. Bana afiyet olsun.
Yeah.
Kate, böylece uzun zaman süre brokoli keseceksin. Ona dokunma Mary, bırak onu yapsın.
Ew.
Suzy haklı, ne yaptığımı biliyorum. Bakın nasıl güzel oldu. Ama yine de brokoli tadı değişmedi. Sanırım biraz peynir sosu eklerseniz daha iyi olur. Bence çok güzel. İştahım bile açıldı. Peynir sosundan vazgeçmezdim. Ondan seviyorum. Sana yemekte ilgili çok şey bildiğimi söylemiştim. Umarım sos lahananı lezzetli hale getirmiştir.
Mm-hmm.
Deneyelim. Iy, ne iğrenç. Tamam, bu kadar yeter. Artık istemiyorum. İyisi sadece sos yiyeyim. Bu korkunç tadı kesmeye yardım edecek. Of, şimdi hiç brokoli tatmak istemiyorum.
Mm-hmm.
Ama bunu en kısa zamanda nasıl bitireceğimi biliyorum. Küçük şek salkımlarını bir tüpten emmek çok kolay.
Mm-hmm.
Vay canına, tıpkı gerçek bir elektrik süpürgesi gibisin Mary, süper. Teşekkürler Suzy. Şaşırtmayı biliyorum. Oh hayır. Şimdi ağzımın tamamı lahanayla dolu. Üzgünüm, hepsini yutamadım. Oluyor Mary. Tamam, biz her şeyi yaptık.